Kurban Bayramı'na sayılı günler kala İskenderun'da şekerleme ve kahve satıcılarında hareketlilik başladı. Bayram hazırlıklarını sürdüren vatandaşlar, özellikle kahve ve lokum alışverişine yoğun ilgi gösteriyor. İşletmeci Erdiç Kıvaş, bu yıl satışların geçtiğimiz seneye kıyasla bir miktar düşük seyrettiğini, ancak kahve ve lokuma olan talebin sürdüğünü belirtti. Bayrama dört gün kala satışlarda artış yaşandığını ifade eden Kıvaş, bayram arifesinde her yıl olduğu gibi yoğunluk beklediklerini söyledi.
Bayramın dördüncü gün, e, bayrama dört günümüz var. E, satışlarda biraz hızlanmaya başladık. Bayram arifesinde gene yoğunluğumuz devam ediyor. Ama geçen senelere göre e, biraz daha e, beklediğimizden az bir yoğunluk var. Çünkü şeker fiyatları bu sene yerinde dursa da çikolata fiyatları geçen seneye göre yarı yarıya neredeyse zamlandı. E, onun dışında kahve konusunda mutluyuz. Halen e, satışlarımıza devam ediyoruz. İster istemez e, satışların genelinde bir düşüşümüz var. Bu da e, enflasyonla biraz alakalı. Hani eskiden ka- evimize haftada bir, bir kilo kahve girerken şimdi ister istemez bu yarım kilo yedi yüz elli gramlara düşmeye başladı. Ama gelen müşterilerimiz de memnun. Biz de memnunuz. Halen devam ediyoruz. Kahve fiyatımız altı yüz lira. E, kent şeker grubumuz iki yüz lira. E, çikolata fiyatları da üç yüz yirmi beş liradan başlıyor. bin iki yüz liraya kadar fiyat, fiyatlar devam ediyor. E, müşterinin en çok talep gördüğü şey genellikle bizim kahvemiz e, ve lokum ürünlerimiz. Şeker zaten vazgeçilmez bayramların. Hani illa herkes evine en azından iki yüz elli gram dahi olsa şeker alıyor. E, Hatay yöresinde de olduğumuz için en çok kahve ürünümüzü şey yapıyoruz, satıyoruz.